Başladı mı? Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda nitrolu bir araç nasıl çalıştırılır onu göstermeye çalışacağım. Offroad veya onroad fark etmez. Bütün nitrolu araçlar aynı mantıkla çalıştığı için genel bir video olacak. Öncelikle yakıtı yeni koyduysanız karbüratör yakıt çekmek için egzozu tıkayacaksınız. Veya bir peçete falan tıkayabilirsiniz. Parmağınızla kapatıp birkaç kez çekeceksiniz. Çektikten sonra yakıt hortumundan karbüratör yakıt gittiğini gördükten sonra kumandanızı açacaksınız. Tabii sizin kumandanız farklı olabilir. Açtık. Ondan sonra alıcınızı açacaksınız şuradan. Kontrollerinizi yapacaksınız. Gaz servosunu kontrol edeceksiniz. Yön servosunu kontrol edeceksiniz. Ondan sonra hazırız. İlk başta çalışmıyorsa biraz gaz verebiliriz. Şimdi deneyeceğiz gaz vermeden çalışacak mı? Bu buji ısıtıcısıdır. Şöyle bunu bujisine takacaksınız ve pull start'la çekeceksiniz. Eğer ki roto start bir modeliniz varsa start motorunu takacaksınız. Veya S start ise S start aküsünü takıp çalıştıracaksınız. Şöyle çalıştıralım. Biraz daha yakıt çekelim. Bas bas bas, tam bas. Basılı tut. Yeni yakıt koyduğumuz için biraz naz yapıyor. Geliyor. Geliyor. Basılı tut gaza.
Basılı.
Elim orada kaldı. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi sürebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.